Sude'cim merhabalar. Şimdi şuradaki sorularına bakmak istiyorum. Canlıların beslenme yolu ile elde edilen maddeler olayların hangilerinin gerçekleşmesinde rol oynar? Şimdi beslenme yolu ile elde edilen maddeler diyor. Ee, yani organik olan maddelerimiz bizim bunlar. Organik olan maddelerimiz organellerin yapısına katılabilirler. Genetik bilginin aktarımında kullanılma. Şimdi genetik bilginin aktarılmasında da kullanılabilirler. Neden dolayı? Şimdi genetik bilgimiz bizim D N A'mızda var. Şimdi D N A dediğimiz bizim nükleotitlerden oluşuyor. Şimdi bu nükleotitlerimiz bizim üç tane kısımdan meydana geliyor. Bunlar neler? Organik bazlar, şeker ve fosfat. E ben buradaki organik bazı da şekeri de fosfatı da kendim üretemeyeceğim. Dışarıdan hazır almam lazım. O yüzden beslenme yoluyla elde ettiğim maddelerden ben nükleotit, bu nükleotitlerden de D N A üretmem lazım. Bu yüzden genetik bilginin aktarılmasında kullanılan maddeler, yani D N A'mız, nükleotitimiz yine beslenme yoluyla elde ettiğimiz maddelerden oluşmaktadır. Enerjinin depolanmasında kullanılma. Evet, enerjinin depolanmasında da kullanılabilir. Enerji molekülü dediğimiz bizim A T P'dir. A T P'ye baktığımız zaman bir tane adenin azotlu organik bazı var, bir tane riboz şekeri var ve üç tane fosfat molekülü var. Ben burada adenin organik bazını, riboz şekerini veya üç tane fosfat molekülünü de beslenme yoluyla dışarıdan almam lazım. Bu yüzden üçünü de, e, dışarıdan almam gerekiyor beslenme yoluyla. Evet, diğer sorumuza bakarsak. Reçel yapımında çok miktarda şeker kullanılmasının ana nedeni bozulmadan uzun süre tüketimini sağlamaktır. Şimdi bozulmadan uzun süre tüketimini sağladığımızda burada, e, çok miktarda şeker kullandığım zaman ben şeker oranımız, oranımız çok yüksek olması lazım. Ama su oranımız ne olması gerekiyor? Az olması lazım. Şimdi özellikle enzimler dediğimiz maddeler vardı. Enzimler ne kadar bir suda çalışıyordu? yüzde on beş suda çalışıyordu. yüzde on beşin altındaki su ortamında enzimler çalışmaz. Yani saprofit dediğimiz, e, çürükçül olan canlılar işte reçel, bal, pekmez veya kurutulmuş meyve veya sebzelerin içerisinde su oranı yüzde on beşin altında olduğu için bu çürükçül canlıların enzimleri çalışmayacak ve bundan dolayı maddeyi çürütemeyecek. Buna göre reçele bir miktar su döküldüğünde bakteri ve mantar faaliyetine bağlı olarak, ki buradaki bakteriler ve mantarlar özellikle saprofit canlılar kimlerdi? Bakteri ve mantarlardı. Bakteri ve mantar faaliyetine bağlı olarak kısa sürede bozulmasının nedeni suyun aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle açıklanabilir? Enzimlerin çalışması için optimum ortam koşullarını oluşturmasıyla açıklanabilir. Önemli bir bilgidir. Bunu not alman lazım. Devam ediyorum. <clears throat> Şuradaki sorumuz var. Hemen buna bakalım. Şimdi mineral maddeler özelliklerinden hangileriyle organik maddelerden ayrılır? Hemen bakalım. Ayrılır ifadesi geldiği için mineral maddelerde olması gerekiyor. Organik olan maddelerde olmaması lazım. Ki mineral maddelerimiz bizim inorganik maddelerdir. Bunu da özellikle söylemiş olalım. Şimdi canlı hücrelerin yapısına katılma inorganik maddelerde, organik maddelerde canlı hücrelerin yapısına katılabilir. O yüzden bu bir fark olarak göz, gözlenmeyecektir. Yani biz biri elememiz lazım. Şöyle biri eledim. Düzenleyici olarak görev alma. Şimdi düzenleyici olan moleküller organik de olabilir, inorganik de olabilir. Su, mineral, düzenleyici göreve sahip olan inorganik maddelerken proteinler, yağlar düzenleyici göreve sahip olan organik maddelerdir. Bu yüzden burası da e, bir fark olarak gözlenmeyecektir. Yani ben ikiyi de elemem lazım. Tüm canlılar tarafından dış ortamdan alınma. Şimdi tüm canlılar tarafından inorganik bileşikler dışarıdan hazır olarak alınmak zorundadır. Ama organik olan maddeler dışarıdan hazır alınmak zorunda değildir. Neden değildir? Hemen açıklayalım. Ototrof canlılar kendi organik besinlerini kendi üretebilirler. Yani dışarıdan organik bir besin almak zorunda değil ototrof canlılar. Ama heterotrof canlılar dışarıdan hazır olarak organik besin almak zorundalar. O yüzden organik maddelerde tüm canlılar organik maddeleri dışarıdan hazır almak zorunda değil. Heterotroflar dışarıdan hazır almak zorunda ama ototroflar almak zorunda olmadığı için mineral maddelerden organik maddeleri ayıran bir özelliktir burası. Doğrudur. Enzimlerin yapısına katılma. Enzimler dediğimiz bizim e, organik yapıdadır. Organik yapıdadır. Şimdi e, enzimlerin özellikle hani biraz detaylı bir şekilde açıklayacak olursam. Şimdi enzimler basit ve bileşik enzim olmak üzere ikiye ayrılıyordu hatırlarsan. Şimdi basit enzim dediğimiz bizim sadece proteinden oluşan enzimdir. Ki proteinler organik moleküllerdir. Bileşik enzim dediğimiz ise bileşik, yani iki kısmı vardı bunun. Bir protein kısmı dediğimiz apoenzim kısmı vardı. Bir de yardımcı kısmı dediğimiz kofaktör kısmı vardı hatırlarsan. Şimdi kofaktör kısmı mineral de olabiliyordu, vitamin de olabiliyordu. Şimdi buna bağlı olarak ne çıkıyor? Organik de olabiliyor, inorganik de olabiliyor demek. Yani enzimlerin yapısına organik madde de katılabiliyor, inorganik madde de katılabiliyor. Buna bağlı olarak da bu da fark olmadı. Yani ortak bir özellik oldu. Bunu da sildim. Bundan dolayı cevabım ne oldu tatlım? Adana şıkkı oldu. Umarım anlatabilmişimdir burayı.
<clears throat> Evet. Çözücü özelliğinden dolayı su olaylarından hangilerinde rol oynar? Şimdi çözücü özelliğinden dolayı kandaki maddelerin taşınabilmesi için suyun çözücü özelliğinden faydalanılır. Çünkü kanımızda işte besinlerin, amonyağın, ürenin, suda çözünen minerallerin kanımızda taşınabilmesi için, bak suda çözünen mineraller diyorum, kanımızdaki sunun çözücü özelliğinden faydalanıyoruz. Zehirli maddelerin seyreltilmesi. Şimdi seyreltebilmem için ben, seyreltme yapabilmem için suyun içerisinde çözmem lazım zaten. Şimdi kimyadan gelen bir kavramdır derişik ve seyreltik kelimeleri. Ama aslında derişik ve seyreltiğin arkasında bir kelime daha vardır. Derişik çözelti, seyreltik çözelti. Şimdi çözelti dediğimiz şey nedir? Çözücü ve çözünenden oluşan maddelerden oluşuyor çözelti. Bizim çözücü olan maddemiz sudur. Çözücü özelliğinden faydalandık mı burada da? Faydalandık. Ürenin vücuttan atılması idrarla atılıyor ve idrarda suda çözünerek atıldığı için burada da faydalanıyorum. Ama önemli bir kısım şu dördüncü öncülü özellikle yıldız atıyorum. Vücut sıcaklığının korunmasında enzimlerin iki tane özelliğinden faydalanabilirsin. Bir, e, öz ısısının çok yüksek olmasından dolayı. İkincisi ise e, siz Türkler ona ne diyordu? Bir dakika. E, buharlaşma ısısının yüksek olmasından dolayı e, vücut sıcaklığının korunmasında rol oynar. Şimdi vücut sıcaklığının korunmasında suyun hangi özellikleri geçerli? E, birincisi buharlaşma ısısının yüksek olması, ikincisi ise öz ısısının yüksek olması. O yüzden burayı geçiyorum. Cevabımızı Denizli olarak işaretliyoruz. Devam ettiğimizde şurada bir sorumuz var. Bu sayfada combo yapmışız. Maşallah. Şimdi suyun bazı özellikleri verilmiştir diyor bana. Şimdi bu suyun bazı özelliklerine bakalım. Verilen bu özelliklerin hangileri tüm canlılar için geçerli değildir diyor bana. İlk önce soruyu bir bakalım. Tüm canlılar için geçerli değil diyor bana. Karbondioksitin kullanıldığı fotosentez tepkimelerinde tüketilir. Suyun bazı özellikleri. Şimdi fotosentez tepkimelerinde tüketilir karbondioksitin. Tüm canlılar için. Aa, bu biraz ağır bir soru. Şimdi hani ben şimdi gerçeğini mi anlatayım, yalanını mı anlatayım bilemedim. Ee, Şimdi şöyle bir durum var. Fotosentez reaksiyonlarını yani tepkimelerini bilmiyorsunuz. A Y T konusu on ikinci sınıf konusu. Şimdi bu soru çok yanlış bir soru olmuş. Hani burada sorulmasıyla aslında. Çünkü fotosentez tepkimelerinde bazı canlılar hidrojen kaynağı olarak suyu kullanırken bazı canlılar H iki S'i, bazı canlılar H iki'yi kullanabilir. Yani karbondioksitin kullanıldığı fotosentez tepkimelerinde tüketilir. Ee, tüm canlılar için geçerli değildir. Çünkü su da olabilir, bu başka bir şey de olabilir. O yüzden burayı alıyorum. Doğru. Enzimlerin çalışması için optimum yaşam ortamı oluşturur. Enzimler en az yüzde on beş su ortamında çalışması lazım. Ve tüm canlılar enzim üretmek ve kullanmak zorundadır. Bu yüzden bu tüm canlılar için geçerlidir. O yüzden bunu alamayacağım. Geçerli değildir dediği için. Hücre sitoplazmasının büyük bir kısmını oluşturur. Evet, su hücre tüm canlılarda var olan bir yapıdır ve sitoplazmamızın çoğu kısmını burası oluşturur. Bunu da bu yüzden tüm canlılarda olduğu için alamayacağım. Karaciğerde oluşan ürenin böbreklere taşınmasında rol oynar. Şimdi karaciğer tüm canlılarda var mı? Yok. Böbrek tüm canlılarda var mı? Yok. Yani tüm canlılarda karaciğerden üre böbreğe taşınmaz. O yüzden tüm canlılar için geçerli değildir. Bunu da almam lazım. Yukarıdaki sorunun yöneltildiği bir öğrenci aşağıdaki hangi seçeneği işaretlerse doğru cevaplamış olur. bir ve dördü işaretlersem doğru cevaplamış olurum. Bayağı zor bir soru açıkçası. Devam ediyorum. Şurada bir sorumuz var. Mineraller ile ilgili sorunun bir kısmı çıkmamasına rağmen elimden geleni yapacağım. Şimdi mineraller organizmanın yapısında az bulunmasına rağmen canlının sürdürülebilmesi için dışarıdan alması zorunlu maddelerdir. Çünkü inorganik maddeleri tüm canlılar dışarıdan hazır almak zorunda. Buna göre olaylarından hangilerinin gerçekleşmesi sırasında mineraller kullanılır? Şimdi nükleik asit sentezi, nükleik asitler dediğimiz bizim D N A ve R N A idi. Bir kere daha söylüyorum, bilmiyorsan not alman lazım. Bu D N A ve R N A'nın sentezinde özellikle fosfor dediğimiz mineral kullanılıyordu.
Ee, hücre içi ve hücre dışı sıvı dengesinin korunması. Şimdi sıvı dengesinin korunmasında özellikle sodyum, klor, potasyum gibi mineraller görevlidir. Bu yüzden burası da olur. Kasların kasılmasında kalsiyum, sodyum gibi mineraller görevlidir. Bundan dolayı buradaki olayların hepsinin de gerçekleşmesinde e, mineraller görevlidir. Burada bilmediğin, eksik bildiğin bilgileri tekrar not alıyorsun defterine. Özellikle söyleyeyim burayı. Devam ediyorum. Şurada bir sorumuz var. Şimdi buradaki sorumuzu şöyle bir büyüteyim biraz. Evet, su molekülleri arasında oluşan kohezyon kuvveti yüzey geriliminin yanı sıra durumlarından hangilerinin gerçekleşmesi sağlar? Suyun hava ile temasta olan yüzeyini kırmak zordur. Çünkü yüzeydeki su molekülleri hem kendi aralarında hem de altındaki su molekülleri hidrojen bağı ile bağlıdır. Bu bağlar sayesinde yüzey gerilimi e, olarak bilinen durum oluşur. Su molekülleri arasında kurulan hidrojen bağı çekim kuvvetine kohezyon denir. Şimdi kohezyon su molekülleri arasında yüzey geriliminin yanı sıra diyor bana, dikkat edelim buna. E, hangilerinin gerçekleşmesini sağlar? Şimdi bitkilerde köklerden alınan su moleküllerinin kopmayan bir sütun halinde. Şimdi su molekülleri kopmuyorsa demek ki su moleküllerinin birbirini çekmesi lazım. Bu da su moleküllerinin birbirini çekmesi neyle oluyor? Kohezyon kuvvetiyle oluyor. O zaman burası yüzey gerilimi dışında e, gerçekleşmesi gereken bir olay. Kandaki amonyak ve ürenin moleküllerinin boşaltım sistemiyle dışarıya atılması için e, suyun çözücü özelliğinden faydalanılır. Kohezyon özelliğinden faydalanılmaz. Buharlaştığında vücuttaki ısı kaybına neden olur. Bu da buharlaşma ısısının yüksek olmasından kaynaklanır. Kohezyondan kaynaklanmaz. Bundan dolayı kohezyonla ilgili olan tek bir seçeneğim var. O da Adana olması gerekir. Sonra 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 burada başka sorumuz yok. Bir de buradaki sorulara bakmak istiyorum. Şurada iki tane sorum var. Hemen o sorulara bakalım. Şimdi aşağıdaki şemada canlılarda meydana gelen karbonhidrat metabolizmasının bir bölümü verilmiştir. Buna göre şemada bir, iki, üç ile gösterilen tepkimeler için hangileri ortaktır diyor bana. Şimdi bir glikozdan nişasta elde ediyorum. Bir kere ben bunu nişastayı bitki Hücresinde elde ederim. Bitki hücresinde. Glikozdan selüloz elde ediyorum. Ben de yine bunu bitki hücresinde elde ederim. Bu bitkilerde depoydu. Bir de buradaki e, hücre çeperinin yapısıydı. Dikkat edelim buna. Glikojen, ben bunu hayvan, e, mantar, bunların hepsini söyleyeceğim. Bakteri, arke. Şimdi bu canlıları deposu, değil mi? Arke hücresinde, hatta hücre içerisinde depo. Ortaktır. Şimdi enzimlerin kontrolünde gerçekleşme. Şimdi enzim üretmek ve enzimleri kullanmak tüm canlıların ortak özelliği olduğu için ister bitki olsun, ister hayvan olsun, ister bakteri, arke fark etmez. Hepsinde ortaktır. Ve burada şimdi glikozdan nişasta, glikojen, selüloz elde ediyorsun. Yani glikojen sentezi, nişasta sentezi, selüloz sentezi. Yani sentez reaksiyonları anabolik bir tepkimedir. Doğru. Bitki ve hayvanlarda ortak olarak, bir kere bitki ve hayvanlarda ortak olarak gerçekleşmiyor. Nişasta ve selüloz bitkilerde, glikojen hayvanlarda. O yüzden burası yanlış. Hücre içinde veya hücre dışında gerçekleşebilme önemli bir bilgi. Tüm sentez reaksiyonları sadece hücre içinde gerçekleşir ve kesinlikle A T P harcanır. Bu yüzden burası hücre dışında gerçekleşme gibi bir şey söz konusu değildir. Bundan dolayı cevabımız bir ve iki Bursa şıkkıdır. Evet, şurada bir sorumuz var. Ben birazdan devam edeceğim. Bu soru şu an dersim var. Derse gitmem lazım. Bu sorudan devam edeceğim.